Gönlüm yokluğunda mutsuz ağlarken, bedeni sensizlik yakıp dağlarken, kanayan yaralar kabuk bağlarken, dönmene gerek yok, alıştım artık. Senden önce yüce dağda kar idim. Sandım ki sevilen nazlı yar idim. Hani yüreğinde tek ben var idim? Dönmene gerek yok, alıştım artık. Sevdan yüreğimde, yar gizli kalsın. Mutluluk seyirci, al senin olsun. Varsın eller, koynuna alsın. Dönmene gerek yok, alıştım artık. Sensiz de yaşarım, buraya varma. Yorgun yüreğimi git artık yorma. Sakın ne kadar sevdiğimi sorma. Dönmene gerek yok, alıştım artık. Mutluysan sen, yaşa o mutlu yerde. Püsküllü belasın, can acır serde. Bedenim azapta, yanarım harda. Dönmene gerek yok, alıştım artık. Sevdaya yolculuk beni bitirdi. Huzuru dilerken derde yatırdı. Özger, suçlu nefsin ömrü batırdı. Dönmene gerek yok, alıştım artık. Dönmene gerek yok, alıştım, alıştım, alıştım artık.